Gerçekten acıkmışız ya.
Değil mi? Acayip yedik.
Saçmaladık.
Acıkılıyor ama biliyor musun?
Evet.
Acıkmıyoruz ya.
Yapmıyoruz biz.
Hesabı istiyor. Sarper hesabı istiyor. Çok da abartmayın diyor. <laughs> Sarper.
Oğlum sen var ya şu kadarcık şerefin yok senin. Şu kadar.
Sarper. Kerem ne dedi biliyor musun?
İçtin de bu kadar içtin oldun ya.
Şöyle bak.
Ayarı olmayan böyle dengesizler vardır ya. Zengin orospu çocuğu. Sarper ne dedi biliyor musun Kerem?
Aa.
Onun da komik olduğunu düşünüyor böyle.
Of. Of Allah.
<coughs> Viski koy. Kendin viski koydun.
Hayır ben.
Oğlum sen var ya.
Oğlum hoca bizi ayıracak.
Adam değilsin ya. Oğlum ayıp lan. Gerçekten ayıp.
Ayşegül bak biraz ağır konuşuyor bak Ayşegül.
Sen oğlum bir dakika koydun mu ona?
Ayşegül bir şey söyle.
Ben aranıza girmiyorum. Bak az önce söyleyeceğimi
Koydun mu ona viski?
Söz mü lan?
söyledim ben.
Söz mü?
Koydun mu ona viski?
Söz.
Getir bakayım onu, yaklaştır bakayım.
Şey var içinde ya.
Ney?
Kahla. <laughs> Neydi o? Amarula var.
Onu içmedim oğlum. Nasıl açılıyor bu?
İçmedim işte, hala içiyorum.
Getir bakayım. Ha evet, kahla. Oğlum sen adamsın.
Yemekleri bitirdikten sonra
<laughs> Efendim abi.
Adamsın sen var ya.
eşyalarımızı odalarımıza almamız.
Oda mı?
O da mı?
<laughs>
Evet.
Bizim kaç numaraydı?
İşte seçebilirsiniz. 8 tane var.
Eşyalarımızı odalarımıza almak.
Eşyalarımı?
Ayşegül en güzel yeri seç.
Yataklarınızın yanına ya da şuraya.
Ha.
Ortayı seçelim Gökhan.
Araba gidip çünkü sabah kahvaltısı için erzak alacak, alıp gelecek.
Adam geri mi dönecek?
Yok artık.
Yok, başka kampa gidiyor.
He.
Şimdi mi gidiyor?
Birazdan gidecek.
Ama gece gelecek herhalde değil mi?
Benim eşyalarım biraz...
Ha, gelecek gelecek.
Benim eşyalarım o şekilde yardımcı olamaz ama oraya.
Ama yine de alalım yani.
Abi halletsinler işte ya.
İşte artık oluver.
Okey.
Geliyorum.
Şimdi bizi kaldırmasınlar.
Gökhan bir şey ver. Kafa lambası.
Al kuzucuğum. Al. Hallet her şeyi sen.
Sen keyfine bak. Siz keyfinize bakın.
Sen hallet. Ben Kerem'le konuşacağım.
Özge her şeyi al bak, bir şey yanlış istemiyorum ha.
Siz keyfinize bakın. Hadi.
Kerem'le konuşacağım bir şey var. Bir de bana bir tane viski koysan ne olur ya.
Tamam.
Ben halledeceğim.
Ne olur ya.
Ayşegül.
Efendim.
Adam koymadı.
Ne canım?
El yıkama şeysi.
Ha tamam. Dişle fırçalayabiliyor muyuz?
Evet, bunu yutabiliyorsun suyu.
Tamam geliyorum. Dur, gelince koyayım. Şimdi koyayım.
Bir tane viski koy da öyle git ne olur gözünü seveyim.
Şuradan bir şey alıp geleceğim hayatım.
İyi hadi tamam öyle olsun bak ama bunu yazıyorum. <laughs>
Şu gözünü seveyim, şu viskiyi artık git koy ya. Bak kaç kişi var burada. Ayıptır ya.
Ayıp günahtır. Günahtır da günah.
Evet ya, hepsi.
Dini de sok işin içine.
Evet, hepsi bir arada. Olacak iş var, olmayacak iş var ya. Bak şimdi benim bütün her şeyim orada didik didik ediliyor.
Ama ben şimdi var ya Pro'yu da yaptım burada doğru.
Bir tane pro getirdin değil mi?
Evet, her zaman.
Oğlum sen busun işte lan, busun.
Bak ben buyum bak. Çek bak benim, ben buyum.
Ya demiyorsun ki Gökhan da var belki ister.
Abi Gökhan Pro falan içmiyor ya.
Nasıl içmiyor ya?
İçmez abi Gökhan, ne anlar Pro'dan Allah aşkına ya.
Ben çok pro bir herifim ya.
Yok ulan. 5 Pro Max.
Kelime esprileri.
Gibi. Buradaki bütün eşyalar benim.
Oğlum şu Clementine müziğini değiştir ya. Başka bir şey.
Bak şimdi şu an oğlum bunlar YouTube çalamıyoruz şu an oradan. Sadece kayıtlı şarkılar var burada. Anlasana.
Bende de var kayıtlı şarkılar.
Ama sen oraya bağlanamıyorsun.
İyi, bağlanırım, niye bağlanamayayım?
Senin bağlanma problemin var.
<laughs>
Yaşıyorsun. Nerede lan benim param var? Ben de gideyim orayı biraz halledeyim bari.
Şu keki öldürsene ya. Ayıp olmasın heriflere. Oraya bir yere göm böyle. Ya yemişim gibi yap ama.
Niye yemediniz? O kadar çok eşya var ki. Bir kat daha giymenin vakti geldi.
Ver hadi koyayım miskin. Ver ver ver.
Bardağım orada bir yerde ya.
Orada nereden bulayım ben sana bardağı?
Temiz bir bardak olursa sevinirim ya.
Çantaları yere koyuyoruz değil mi şu an?
Koy ya, bir şey olmaz, ne olacak? Çalarlar ama dikkat et. <laughs>
Bize bir şey olmasın ya. Çantayı alsın gitsin.
Uzaklaş. Ateş koyayım içine.
Azıcık evet lütfen.
Büşra, AirDrop'unu açsana.
Teşekkür ederim canım sevgilim.
Güzel bir şey gönderdim.
Bir saat sonra böyle ateşten uzaklaşmaya başladıkça serinliği hissetmeye başlayacaksınız.
İşte biz zaten o zaman uzun çoraplarımı giyme vaktim geldi Pepe.
Hissediyoruz zaten.
Ben giydim. Altı giydim.
Yaklaşıyoruz değil mi?
Ha, üstüme de bir ara kazak giyebilirim sadece.
Ama çok düşmüyor burada.
Of şarkıya bak.
3 derece daha düşer.
Çok soğuk hiç denk gelmiyor. Sabaha karşı değil.
Geliyor mu?
İklim olarak.
Ha.
Şu an geliyor.
Sabaha karşı bir şey oluyor.
Çok doğal.
Ya bu bizim çantamız değil.
<laughs>
Özge'nin. Ha, bizimki şu taraf. Özge kusura bakma, birazcık baktım ama.
Ha, benimki burada. Olsun olsun hayatım, ne demek.
6'ya kalkmıyor.
Yok, 6.58 hatta.
Çok tatlı değil mi?
6.58.
Çok doğal sizin. Bak şimdi dur.
Ama güneş tabii 6.40'da falan Var herhalde.
Size geliyor.
6.58.
6.58 mi?
Ha, çok güzelmiş.
Dün sabah öyle. 6.56 mıydı neydi?
Bakarız.
Teşekkür ederiz.
Ne oluyor oğlum? Niye müziği bozuyorsunuz ya?
Çünkü Kerem uzaklaştı yanımızdan.
Kerem yaklaş buraya.
Size de atayım mı?
Odalarınızda saç kurutma makinesi, ütü, her şey var.
Atsana.
Priz.
Açık mı?
Priz de var.
Dur birazdan atacağım.
Mini bar da var.
Tamam.
<laughs>
Allah Allah, nasıl yüklendiyse bu.
Acaba biraz sessizlik mesela daha güzel olmaz mı?
Abi Kerem bokunu çıkarıyor. Kapat sen onu. At uzağa bir yere fırlat onu. Bulur o sabah. Hah, oh ya. Sessizliğin sesini dinleyelim.
Evet ya zaten.
Bu Kerem istiyor ki hep böyle action olsun. Hep bir hareket olsun. Müzik olsun.
Hep Kerem, hep Kerem ya. Hiç başka.
Bencil adam ya.
Bence gökyüzünün tadını çıkartıyor.
Boynunuzda yatarken buff olsun. Başınızda da bereniz.
Senin buff'ın yok. Ne yapacağız?
Çünkü rüzgar çıktığı zaman bazen tuz süpürüyor. O zaman şöyle ağzınızı burnunuzu kapatın. Hem de üşümeyin.
Oğlum kapat kapat. Biz hiç kimse müzik istemiyor şu anda.
İstiyorlar.
Çalacaksan şöyle 500
Kim o?
Tanrılar.
kilometre ileri git, orada kendi başına çal.
Tövbe. Tövbe deyin gençler.
Biz ona engel olmayalım yani.
Odin uyardı.
Okey.
Ben şunu da giyeyim de.
Giy giy kızım, sen başın gözün sağken giy.
Giyeyim.
Vikingleri seyretmiş miydin?
Allah Allah. Üşürüz üşürüz, hasta oluruz.
Müzik yapıyor herifler bak.
Yok.
Bateri çalıyor.
Evet.
Kapat şunu.
Oğlum bu harekete duyarlı.
Neyi?
Vikingler.
Sen sabah niye öyle yaptın?
Hangisi?
Biraz kanlı ama.
Diziydi değil mi?
Geliyor bizim bro geliyor.
Bura bence gidecek ama gelemeyecek.
Çay masada hazırmış.
Oha.
Thanks.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya.
Aşkım şu elini önüne koyarsan yanar.
Bana da abla.
Amarulalı çay da içebilirsiniz.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Elini önüne koy yansın. Harekete duyarlı diyorum sensör.
Tea.
Ona gerçekten mi? Oğlum sen var ya nasıl bir insansın lan? Her şeyi düşünmüşsün abi.
Evet, hepsini konuşun. Kusura bakma. I am fucking sorry.
<laughs>
Tamam. I am sorry. Ne sorry. Ben de biraz uzaklaşacağım.
Lütfen.
Bayağı bir uzaklaşırsan seviniriz ya.
Ayşegül ne oldu yani? Ne bu nefret? Yani ne demek lütfen ya?
Değil mi? Haklısın ya. Ortada hiçbir şey yok yani.
Neden bana böyle davranıyorsun ya? Ortada bir şey yok yani.
Hiçbir şey yok.
Sen niye viski içmiyorsun?
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Kötü bir şey de söylemedim.
Seni sarhoş <laughs> etmeye çalışıyor. Sen niye viski içmiyorsun diyor.
Sen niye viski içmiyorsun?
Bıraktım o şeyi ben ya. İçemiyorum abi ya.
Değil mi Sarper? Yani niye, nedir bu benim nefretim, öfkem değil mi?
Bak kendi kendini sorguladı.
Ben anlamaya
Ha?
Hızlı ve öfkeli.
çalışıyorum.
Ne oluyoruz yani?
Neyin peşindeyiz?
Gideyim de çay alayım, biraz sakinleşeyim.
Hadi biraz rooibos iç, biraz sakinleşirsin.
Rooibos içeyim de.
Oh, şükürler olsun ya.
Yürüyüşe çıkmayacağız mı?
Güzel yerdeyiz.
Çıkacağız birazdan. Bunlar geldiği için.
Yürüyüşe mi çıkacağız?
Evet.
Neyle ilgili?
<laughs> Neyle ilgili?
<laughs> Neyle ilgili yürüyeceğiz?
Soru bile yanlış. <laughs>
Biraz caddede yürüyelim dedik.
Olur abi. Piyasa zamanı tam. Şurada yanan ateş nedir abi gerçekten?
Bence yangın o.
Değil mi? Yani bir kamp ateşine benzemiyor çünkü.
Kendi kendine nasıl yangın çıkar lan orada?
Zaten dumanlar çıkıyordu ya, bence gün içinde başladı o yangın.
Evet.
Yaptı.
Şey demlenecek yine şey değil.
Burada çok iyi.
Parlama çay mı?
Kafam çok iyi.
Hı hı.
Orada da parlama.
İçine atayım.
Oğlum sen ne kadar çabuk kafa oluyorsun ya.
Evet canım.
C ile canım. Ha?
Cinim.
Rooibos Five Roses.
Five Roses normal. Black tea.
Bana mı soruyorsun?
Ha, evet.
Ben istemiyorum.
Kerem?
Ben istiyorum.
Hangisi?
Hangisi daha iyiyse o.
Sen söyle.
Tam rooibos. Bak bunlar bizi bırakıp gidiyor.
<laughs>
Bir yanlış oluyor şu anda.
Bir yanlışlık var. Adamlar şimdi arabalarına binip gidecekler.
Güzel insanlar beyaz atları bitirip gittiler.
İki araçla mı gidiyor?
Birisi gidecek galiba.
Hı?
Oğlum gündüz yolu bulamadı herif, gece nasıl dönecek?
Ateş var ya artık her yerden var.
O önündeki bir şey var ya, kasalı bir şey var. Onu da mı götürüyor?
Sarper, çöp gibi bir şey var mı? Bu çayları nereye atalım sence?
Yere atın ya.
Şuraya koydular.
Ha, öyle mi? Tamam.
Atacağım ben, çok boyutlu olmuyor. Kerem içinde mi kalsın? Nerede Kerem ya? Aa, buradaymış.
Bu da.
Gözümün önündeyim ya.
Bunu götürmüyorlar herhalde mesela.
Hı?
O kalıyor.
Oraya koysaydık eşyaları değil mi?
Kaşık. İçinde şey var ya, çay.